Evet, demokratikleşme yolunda atılan adımlar ve Mustafa Kemal'e suikast girişimi var. Burada demokratikleşme çabaları doğrultusunda yaşanan bu gelişmeler aşağıdakilerin hangisine kanıt olarak gösterilebilir ifadesi var. Şimdi burada birçok deneme yapılmış ve bu denemelerden biri işte Şeyh Said isyanıyla, diğer taraftan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmış. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapattıktan sonra da eski rejim karşıtlarından Menemen isyanının, Menemen olayının başladığı vurgulanmıştır. Şimdi burada ekonomik sıkıntıların demokratik gelişmeleri sekteye uğrattığına ifadesi söz konusu değil. Ekonomiyle ilgili bir durum yok. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın hükümet karşıtı politikalar izlediğine ifadesi de söz konusu değil. E, Menemen olayının Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına neden olduğu ifadesi Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatıldıktan sonra Menemen olayı çıkmış. Bu nedenle D seçeneği de yanlış. Ama bütün çalışmalara rağmen halkın ayaklanma çıkartması, bazı kesimlerin ayaklanma çıkartması toplumun henüz çok partili hayata hazır olmadığını bize gösterdiğinden test üç soru birin doğru cevabı A seçeneği olacak. Evet, e, test üç soru iki. Tabloda yer alan bilgilere göre aşağıdaki değerlendirme hangisi yapılamaz ifadesi kullanılmış. Burada e, partilerin özellikleri verilmiş. Atatürk döneminde kurulan e, partilerin özellikleri verilmiş. Ve tabloda yer alan bilgilere göre aşağıdaki değerlendirmelerin hangisi yapılamaz ifadesi kullanılmış. Serbest Cumhuriyet Fırkası yönetime katılımı artırılmasını amaçlamıştır. Bu da kadınlara siyasal haklar verilmesini savunması, yönetime katılma, katılımın artırılmasını hedeflediğini gösterebilir. Atatürk döneminde kesintisiz çok parti hayata geçiş yapılmıştır ifadesi yanlıştır. Çünkü bu partiler kapatılmış sevgili arkadaşlar. Demokrat Parti'nin kurulmasında İsmet İnönü döneminde geçiş yapılmıştır. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Fırkası devletin ekonomide aktif olarak yer almasının gerektiğini savunmuştur. Devletçi ilkesi, devletçilik ilkesinin benimsenmesi C seçeneğini doğrular. Muhalefet partilerinin kapatılması demokrasi kavramının tam olarak benimsenmediğinin kanıtıdır. Tabii ki de bunların çeşitli nedenlerden dolayı kapatılması demokrasinin tam olarak benimsenmediğini kanıt olarak gösterilebilir ama Atatürk döneminde kesintisiz çok parti hayata geçiş yapıldığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, demokratikleşme yolunda atılan adımlar ve Mustafa Kemal'e suikast girişimi test üç soru üç. Burada bir ifade söz konusu. Türk Devrim Tarihi Şerafettin Turan'ın kitabından. Mustafa Kemal bu ifadelerle yargılardan hangilerine vurgu yapmıştır? Ben ölürsem bile soylu ulusumuzun beraber yürümekte olduğumuz yoldan ayrılmayacağına inancım vardır. Bu nedenle gönül rahatlığı içindeyim. Düşmanlarımız istedikleri kadar düşündüklerini iğrenç çarelere başvursunlar. Onların son güçleri yapacakları davranışlar bizim inkılap ateşimizi söndürmez. Cumhuriyet hükümetimizin demir pençesi ve İslam mahkeme, mahkemenin adaletli eli duruma tam olarak hakim olmaktır. Sayın halka onun adaletli kararları soğukkanlılıkla beklemelerini tavsiye ederim. Hukuk devleti anlayışına güven duydu. İslam mahkemelerine vurgu yapmış ve burada demiş ki adaletli karar verecektir. Birinci öncül doğrudur. İnkılapların kendi ömrüyle sınırlı olmadığı, burada ben ölsem bile devam, inkılap ateşimiz sönmeyeceğiz diyor. Sönmeyecek diyor ve bu olaylar inkılap ateşimizi söndürmez diyor. Bu da ikinci öncülü doğrular. Suikast girişimi demokratik değerleri ortadan kaldırdığını ifadesi yanlıştır. Burada bir kararlılık vurgulanmış zaten. Her ne olursa olsun inkılaplar durmayacak, demokrasi devam edecek ifadesi e, üçüncü öncülü yanlışlar. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği bir ve iki olacaktır. Evet, test üç soru dört. Burada İzmir suikastı ile ilgili bilgiler verilmiş. Tabi Cumhuriyet değerlerinden rahatsız olanlar bu değerleri ve Cumhuriyeti yok etmek için Gazi Mustafa Kemal'e suikast düzenlemeye karar verdiler ifadesi. Suikastçılar Mustafa Kemal'i öldürerek Cumhuriyet yönetimine son vermek istemişlerdir ifadesini e, doğrular. Tabi e, hani burada alçak girişiminin benden çok Cumhuriyete yönelik yapıldığı ifadesi vurgulanmış. Hemen e, ikinci paragrafımızın girişinde. Bu da Mustafa Kemal suikastının asıl hedefinin Cumhuriyet rejimi olduğunu e, düşünmektedir ifadesini doğrulamaktır. Çünkü ifade e, buna yönelik. Diğer taraftan Cumhuriyet bir inkılaptır sevgili arkadaşlar. Bu inkılaba karşı bir girişimin yapılması suikast girişiminin inkılapların tam anlamıyla benimsenmediğini göstergesi olarak ifade edilir. Yaşanan olaylar toplumsal yaşanan toplumsal olaylar ulusal egemenlik ilkesine duyulan güveni zayıflatmıştır ifadesi tam tersi burada vurgulanmış. Benim değersiz vücudum mutlaka bir gün toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar sürekli kalacaktır ve Türk milleti güven ve mutluluğuna kefil bu ilkelere uygarlık yolunda tereddütsüz yürümeye devam edecektir. Bu da duyulan güvenliği zayıflatmıyor, tam tersine güçlendiriyor. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olacak. Çünkü D seçeneğiyle ilgili bir yorum yapamayız.